Hadi Sultan, hadi Sultan, daha canlı, hadi. Hadi, hadi. Hadi babacan, hadi. Çok güzel be. Hadi biraz daha, hadi. Aferin sana. Hadi. Hadi Osman. Hadi Abdullah, hadi. Hadi Emirhan. Aferin sana. Hadi Bilal, hadi. Çok güzel, evet. Kola düşürme, evet. Aferin sana. Hadi Mevlüt'ü geçeceksin, hadi. Aferin. Devam. Bas. Haydi, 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 haydi. Çabuk. Hadi Sultan, biraz daha hızlı Sultan, hadi. Kolan uzat, vur. Vur torba, hadi.